Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün
Hi guys bro.
hep birlikte inşallah şöyle saçma sapan bir maç oynayacağız.
Hemen niyetimizi söyledik oğlum hemen.
Niye, niyetimizi söyledik.
Bak.
<laughs> Niyetimiz saçma sapan.
Hiç kalmadı saçma sapanımızın.
Tabii ki de öyle değil arkadaşlar. Bakalım kendi çapımızda tryhard bir maç çıkarmayı düşünüyoruz ama bakalım Gold Elo. Yanımda Gladior kardeşim.
Hmm.
Küçük kuyunun asi kılıcı.
Hi guys.
<laughs>
Bugünkü amacımız bu oyunu kazanmak. Tek amacımız var.
Aynen öyle. Bakalım inşallah sizlerle beraber güzel bir içerik olur. Bu arada YouTube'daki ilk videomuz. Eğlenceli olsun, güzel olsun. Biz de yapalım dedik. Niye olmasın dedik. Şöyle midimize doğru ilerleyelim.
Adam Blue'dan başladı.
Güzel. Elektriğin patlaması bayağı iyi oldu. Karşı ormancı Rengar. Kanka sen onu biraz rahat ezersin gibime geliyor.
Kim o?
Sanki. Sen.
Rengar mı?
Sen sen. Biraz rahat ezersin gibi geliyor karşı ormancıyı çünkü.
Ee, Rengar ormanın kralıdır ya.
Şöyle bayağı bir yaptık ama adam benden önce iki oldu.
Aha, bir deneyeceğiz.
Şöyle bir geri yürüyüş yapalım. Kalkanını alalım. Güzel. Onu yok. Ötekine vurdu. Aldık. Bunu alamadık. Şunu alalım. Kanka Yasuo yok ama o tarafa doğru mu yürüyor acaba? Ben göremedim. Ha geldi burada burada.
Eğer yürüseydi direkt keserdi beni ya.
Burada.
Allah Allah.
Kanka Rengar orada. Ne yaptın? Bana doğru yürü bari.
Şey var, Holy bir bak bu flash attı. Ha, güzel güzel.
Şöyle geriye doğru gidelim. Ya videodan dolayı mı ne? Biraz lag gibi böyle bir değişik ama
Olabilir.
idare edeceğiz artık ya.
Para oyun oyun yok, çok kızdım diyor kanka. Yani, karşı takıma mı diyor acaba?
Kim o?
Benim bir şeyler yazdı da. Kanka adam sık atıldı. Tersimdeki sık atıldı.
Botta mı?
Aynen.
Çekirge kardeşim ya.
Adam asist aldı mı kanka?
Kim?
Ha. Leşi gitti o adamın ha.
Ölür mü? Ölmez herhalde. Öldü.
Öyle. Geldim bak ben buna. Kanka.
Kanka ben uzağım oraya ama.
Gelemez misin?
Yaklaştım da. Var mı E? E var mı?
Yok. Abi adam çok şey oynuyor ya.
Thresh var ya, ondan, ondan, ona güveniyorum.
Beyler gelin. Sen e şey attı.
Flash attım ben.
Tamam bunları kessin ya.
Onu da kestim. Tamam, süper oldu abi bu.
Vay.
Süper oldu. Yani benim için süper oldu. Herkes kendine artık.
Herkesin tuttuğu kendini diyorsun ha.
Herkesin tuttuğu kendine.
Bak bu adam burada. Abi yine yakalandım ya.
Kanka geliyorum da. Sen ne yapıyorsun oralarda, ben anlamadım seni. Counter jungle yapacağım diye yemin ediyorum var ya, bütün board'a verdin ya.
Ya
<laughs>
bak sana yemin ederim kanka. Bu adamın maviye gitmesi gerekiyor. Değil mi? Mavi çıktı.
Allah'ını seversen kanka valla. Dilenci misin ya?
Ege yürümüş.
Bırak kendi ormanını dön.
İtem beklemiş herhalde ya. Ben anlamadım.
Kendi kırmızısını almıyor.
Adam çalıdan atlamadan direkt. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Geliyorum ona doğru ama bakalım kanka şey yapar mıyız? Oo.
Bu adam benim ormana girmiş.
Dal lan. Çok iyi.
Rengar da orada kanka.
İttir abi ittir. Acıma ittir. Ha. Rengar buralarda bir yerde.
Beni kovalıyor benim ormanı.
O on ikiye bak Fatih Terim.
Hı.
Ben de ilk kilimi alacağım mı?
Abi adama güzel bir oyun yaptım orada. Güzel bir oyun yaptım ona. Aklı gitti.
Tamam kanka.
Küfür dedi. Senin ananı sikeyim yazmış. Yok şansını sikeyim yazmış. Şerefsiz.
Yenge. <laughs> Yengeyi çıldırtma oğlum. Ay. Kanka yengeyle tanışmadık biz değil mi? İsmi neydi?
He?
İsmi neydi?
Büşra.
Ha. Oğlum yengeyi kızdırma bak. <laughs>
Ya istemsizce bir küfür oldu orada. O olur öyle.
Yasuo Yasuo. Tamam bunu kestik kanka. Kanka bana dönsene.
Kanka bırak onu, niye döndün sen?
Kanka bu adam bak bak Kha'Zix şey var. Rengar şey attı.
Rengar gelemez ki.
R'ye attı. Rengar ejderi gidiyor.
Yani amaç ne yani orada Voli? Gerçekten anlamadım. Adama her şeyi attım zaten. Adam ölecek. Hala adamın üstüne koşturuyor. Bir oyun yapman lazım kanka orada sanki ha. Bravo. Kessin onu da kanka. Kessin. Flash. Atma kanka flash burada.
Abi burada <laughs> çok geç attım flash'ı galiba.
Sen niye flash atıyorsun oğlum ya?
Kanka iyi oldu ya ejderi çaldığını. Bu adamlar iki kişi kesememiş.
Kanka ejderi çaldım. Çok iyi de.
Geldim kanka. Şuraya doğru kaçsaydım. Neyse tamam geldim geldim.
Bravo. Onu da kes ki en azından asist gelsin. Leş gibi oynadım, Allah kahretmesin.
Bunu kesemem kanka. Bende öyle bir güç yok.
Orayı ayağımla oynadım kanka.
Olsun. Hani kuleyi alama. Mutlaka kuleyi alman lazım şu an.
Kanka ben kuleye daha hiç vurmadım. O kuleyi alamam ki ben.
Al dediğim yani plant al kanka. Ben sana yanlış söyledim. Taktiği yanlış verdim.
Plate alacağım ya. Hiç yoksa iki tane alırım sanki ama.
Öldüm ben. Adamlar buraya totem atmış kanka bak totem. Benim ormanıma totem atıyorlar. Ben çok acayip.
Nerede lan adam?
Ora bu yaratıkların elinde heba oluyor.
Nice hocam.
Aynı anda her yerde.
Bozdum.
Sadece aptallar ahlaka sarılır.
Çok kötü oynadım ama. Vur oğlum ayı. Vur oğlum ayı. Ayı bir yere gidiyor. Bota gidiyor. <coughs> Fener'de dur, Fener'de dur. Ölme kanka.
Öyle mi?
Totem bir tane vardı, buraya attım.
<laughs>
<laughs>
Ejder alıyor ejder. Beyler. Yok artık.
Ulan ulti ataydım ya. Ben hiç şey değilim ha. Neyse. Yetiştim ya.
Tamam abi. Öldürmedim peki. Şu an öldürmedim mesela. Ben bunu niye bastım ki? Görüş
<laughs> Totem mi atacaktın?
Ha.
Kes onu kanka.
Ha, ha. Tertemiz ha. Aynen.
Kanka Rengar burada. Gel keselim.
Keselim kanka. Nasıl keseceğiz?
Burada bir yerde abi.
Ben şimdi eşe döndüm.
Neyse. Helal.
Bir tane çok gelir ama neyse. Teşekkürler. Okey. Teşekkür ederim.
Galaksi kaderini öğrenecek.
Kanka ben bu çocukları biraz terbiye ettim bunları.
Helal olsun.
Geldim Thresh'e de. Bunu kestim. Nice one.
Kanka yok oldu adam lan.
Rengar burada da kesin kanka. Geldi bak bana. <laughs> Öldürüyorsunuz ya. Bay bay kanka.
Yok oldu kanka adam. Ya ben ne yapıyorum ya, bu tarafa doğru yürüdü.
Hmm.
Güzel.
Kanka ben çocuklara biraz motor ediyorum ama. Yakalandığım yer.
Öldün galiba sen kanka.
Abi yakalandığım yere bak ya.
Sana, sana bay bay.
Saçmaydı ya. Çocuk bana bay bay yazması lazım.
Sanki bilerek yakalandın gibi oldu ama biraz.
Abi canım kanka oyun yoksa sarmıyordu. Video çıksın diye yakalandım ben.
Aynen öyle. Yoksa erkenden bitecek.
He. Seyir zevkini yükselttim. Ya bu adam da hata yapıyor desinler.
<laughs>
Evet arkadaşlar, her zaman gördüğünüz gibi, her zamanki gibi daha doğrusu, boltları tokat manyağı yapıyoruz. <laughs> Gücümüz bunlara yetiyor.
Şuna vur lan. Motor olur. Bütün kombomu boşalttım ya. Arkadaş bir yandan kefaret izliyorsun. <laughs> Tamam.
Ne diyorsun?
Kefaret var dizi kanka.
He.
İzliyorum belki can gelir. <laughs> Anladın değil mi? Sana diyorum oğlum, cevap versene.
Bana mı?
He?
Ha kanka şimdi anladım, yemin ediyorum düşününce anladım. <laughs> Güzel espri.
Değil mi? Fıkrasına gülünmeyen adam gibi oldum ama. <laughs>
Ben ona odaklı değildim ya, kusura bakma, tatlı yiyordum da ayıp söylüyorum.
Afiyet olsun kardeşim.
<laughs> Şimdi güldüm kanka. Bayağı güldüm ama bak şimdi.
Ne tatlısı yiyorsun, hayırdır?
Kanka Kemal Paşa yapmışlar. Abi.
Abi vurdurduk ya.
Bilal.
Ben gerçekten şu anda iğrenç oynadım ya. Trolledik sanki.
Kanka odaklanın, Thresh'i kesin artık, o kadar şey yapmayın. Böyle bir yere bak. Bak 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 Janda'yı kesmeye geldi Rengar.
Of.
Seni mi kesiyor?
O adamı kesemem ki ben ya. Adam zırh olarak dünyaya gelmiş. Ulti atsam onunla beraber gider miydim acaba? Keşke ataydım ya. Hakikaten gidebilirdim ben. Neyse yarmışken yaralım burayı bari. Helal lan.
Tamam.
Helal oğlum.
Yani yine e işi çıkardı abin arada.
Yine yaptın hareketini ha.
Resmen Anadolu'nun kapıyı kapısını açtım bizim.
Maalesef oraları çekmedim kanka. Kusura bakma.
Hangi? Ha olsun kardeşim.
Evet izliyoruz seni. Bravo kardeşim benim be. Yok edici. Gladior sıfır sıfır kırk yedi.
Doğru.
Gold katili.
<laughs> Gold'ların belası.
Gold'ların belası Gladior.
Kara bela gold. Gold'ların yedi belası.
Gelişi karıştırıyorlar.
Nerede diyor?
Bu Yasuo bu solodan ayrılmaz.
Başarısız olacaklar.
Kralının kanka. Kanka bir tane şey e, şey ha tamam buldum. Kalkan kırıcı bir item vardı da onu arıyorum.
Kalkan kırıcı mı?
Hı? Bak şu item kalkan kırıyor kanka, yılanın dişi. Yılan dişi.
Aynen yeni itemlerden ya, o iyi.
Ya doğrusu kalkan kırıyor dedim. Fazladan hasar ilavesi veriyor.
Kalkan kırıcı.
Kalkan yağmuru
Kanka Riot'un aklına gelmezdi bu ya. Kalkan kırıcı.
Ya işte. Ne yap? Kankacım soloya gitsek de artık şeyi açsak. Soloyu moloyu böyle haritayı açsak. Abi beni terledim ben. Bugün çok sıcak ya.
Üzerimde gecenin kıyısı var ya kanka. Sanki minyonlar bana hasar vermiyormuş gibi oluyor. Ne oluyor orada?
Kalkan görevi görüyoruz herhalde yine.
Şuraya bir gidelim bari şöyle.
Değişim için. Görevimizi yapalım, iyi kişiler var.
Alabilirsek bir kill alalım.
Oğlum Yasuo hala sıfır lan. Adam hiç kill alamamış daha. Oysa en başta ne kadar iyi oynuyordu değil mi?
He?
Ne yaptın sen orada?
Kanka Thresh'e öldüm işte ya. İşi kestim de. Adama bir düz vuruş daha atmak yerine tutuşturu bırakmayı tercih ettim. Çünkü golden. Saldırsana. Ama ben gelmişim.
Niye?
Of. Oynayabildiğimden değil ha.
Hadi beyler bitirmeyin ya.
Char zaten elektrikle şeyle vuruyor.
Beyler bitirmeyin. Oğlum tam ne güzel jump'ım açıldı. Böyle bir şey her şeyi kestik. Abi canı az olan. Ya Barona, Baron'a gelseydiniz keşke. Bak bu adamlar ejderi alacaklar, sonra Baron'a falan geçecekler. Kötü olacak. Bak bak bak. Bir akıllı bu ya X P G. Oh oh helal olsun kardeş. Maşallah maşallah. Beyne bak beyne. <laughs> Bak bak. X P G gidiyor kanka. Helal lan X P G sana. Zekasız X P G. X'emeyen P G. <laughs> Abi böyle bir mal adam olamaz ya. <laughs> Kanka var ya adamda var ya gram beyin yok ya. Ne yaptı? Oo öldürmüş lan onu. Maşallah kardeşim. Para mı oğlum?
Biraz kötü oynadım ama yine de kestim, boşver. Önemli olan sonuç. Yani kötü oynayabilirsin ama.
Değil, neticeye bakılır bu işlerde kardeş.
Değil mi canım? Aynen. Bir gold hiçbir zaman ölüm sayısını takmaz.
Hadi gelin şey. Tamam.
<laughs>
O bu yaratıkların elinde
Gördün mü?
Nasıl küfür ediyor bak bak.
Nasıl Q attım?
Bir kişi bak.
Kim küfür ediyor?
Bir, kanka böyle bir kafa.
Pis herif.
Beyin de gelir alırız ama.
Nasıl küfür ediyor?
Doğru diyor. Alalım beyin de gelsin. Abi hala küfür ediyor kanka adam. Bunu küfürden reportla da ban yesin yani. Birisi var burada.
Kanka ben ölüyorum galiba.
Aa, öyle mi diyorsun?
Buraya ekran tutsam, tutsam iyi olur. Yok mu bir çarp kaçırmam burada? Kaçırdım.
Kimden kaçıracağım? Rengar ölü.
Helal beyin.
Kanka Volibear. Adam dümdüz oynuyor. Dümdüz.
İyi kurtuldu.
Tamam. Flash'ı gördünüz mü? Ya buradan içeriye girmeye çalıştım. Vuralım, vuralım. Helal kardeşim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gold nasıl oynamıyor, oynamıyor. Bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay.